Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konumuz olan nörokranyumu yani kafa kemiklerini işleyeceğiz. Önceki derslerimizi umarım dinlemişsinizdir, izlemişsinizdir, not almışsınızdır, öğrenmişsinizdir, tekrar etmişsinizdir. Arkadaşlar not alarak çalışmanız çok önemli. Bu bilgileri, verdiğim bilgileri not alarak çalışmanız ciddi derecede çok önemli. Bugünkü anlatacağım konu diğerlerine nazaran biraz daha ağır bir konu olacak. Hani zorlayıcı bir konu olacak. O yüzden dolayı bu derste de bundan önceki anlattığım iki derste de çok iyi derslerimi dinlemenizi ve çok iyi not çıkarıp tekrar yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Dilerseniz buyurun dersimize başlayalım arkadaşlar. İlk olarak iskeletle başlayacağız arkadaşlar. Kemiklerin eklemler aracılığıyla bir araya gelmesiyle oluşan kemik çatıya biz iskelet diyorduk. Yeni doğan iskeletinde 270, yetişkin insan iskeletinde ise yaklaşık ortalama 206 kemik bulunur arkadaşlar. İnsan iskeleti baş gövde, üst ekstremiteler, alt ekstremiteler olmak üzere 4 bölümde incelenir. Bu kemikleri inceleyecek olursak arkadaşlar, toplam bu 206 kemik demiştik ya, bunların 8'i kafatasında, 14'ü yüzde, 6'sı kulakta, bir tanesi dil kemiği yani hyoid kemik, spinal kolon yani omurilikte 26 tane, sternum ve koslarda 25 tane, üst ekstremite ve omuz kuşağında 64, alt ekstremite pelvik kuşakta da 64 olmak üzere toplam 206 ila 208 tane vücudumuzda kemik bulunmaktadır arkadaşlar. Ve bu kemiklerden 177 tanesi ise bizim istemli hareketlerimizin oluşumuna katılmaktadır. Gördüğünüz bir insan iskeleti bu şekilde, işte kafatası, göğüs kafesi, alt ekstremiteler, üst ekstremiteler, gövde ve pelvik kuşak olmak üzere. Arkadaşlar konumuza başlamadan önce kemiklerle ilgili öğrenmemiz gereken anatomik terimler var. Bu terimler aşırı derecede önemli. Neden derseniz ileride artık neredeyse konuştuğum o belki kuracağım 10 kelimelik bir cümle varsa bunun yaklaşık 7 ila 8 tanesi Latince kelimelerden oluşacak. Bu yüzden dolayı bunları iyi tekrar edip, iyi not edip, iyi çalışmanız lazım. Direkt baktım geçtim de olmaz. Tekrar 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 bunları yazarak okumanız ve uygulamanız lazım. Bilginiz olsun. Bunlara çalışın arkadaşlar. Sırasıyla buyurun isterseniz beraber bakalım. İlk olarak kondilus yani kondil, yuvarlak çıkıntı, lokma demek anlamına gelir. Genellikle kemiklerin uçlarında göreceksiniz bunları. Kaput baş demek. Facies articularis düzgün eklem yüzeyi demek. Cavitas articularis ise eklem boşluğu anlamına gelir. Capsula articularis ise eklem kapsülü anlamına gelir. Ben size telaffuzunu sırasıyla söylüyorum arkadaşlar. Siz videonun bu kısmını durdurun, tekrar edin, yazın ve kendiniz de bunu telaffuz etmeye çalışın.
Ligamentum articulare eklem bağı demek. Labrum articulare eklem içi oluşum demek. Discus articularis disk şeklindeki eklem içi oluşum anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bunlar eklemler ile ilgili anatomik terimlerdi. Sırada ligamentlerle ilgili anatomik terimler var. Bunlara bakacak olursak linea çizgi demek, crista keskin kenar demek, spina dikenimsi çıkıntı anlamına gelir, processus gaga şeklindeki çıkıntı anlamına gelir, tuberculum tümsekçik, tuberositas ise pürtüklü alan anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bir diğer anatomik terimlere bakacak olursak burada çukurları, izleri ve açıklıkları telaffuz edecek olursak apertura açıklık ağız anlamına gelir. Canalis kanal, canaliculi kanalcık, foramen delik, fissura yarık şeklindeki açıklık, fossa çukur, fovea çukurluk, foveola ise çukurcuklar anlamına gelmektedir arkadaşlar. Diğerlerine bakacak olursak sulcus oluk, sinüs hava ile dolu kısım ya da içi hava dolu kısım, meatus yol anlamına gelir, aditus açıklıktır yine, margo kenar anlamına gelmekte, impressio iz, gyrus çıkıntı, angulus açı demek. Önceki derslerimizde de bunu anlatmıştım. Colliculus tomurcuk, stria ise yine çizgi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Evet, ilk konumuz baş iskeletiyle başlıyoruz. Yani kranyum. İnsan vücudunun beyin ve duyu organları üzerinde bulunan bölümüne biz baş yani kaput diyoruz arkadaşlar. Baş iskeletinin tümüne ise kranyum diyoruz. Kranyum. Baş iskeletinin bütününü meydana getiren kemiklere de ossa cranii veyahut ossa cranii diyoruz arkadaşlar. Kranyum, kulak kemikçikleri, dil kemiği yani hyoid kemik dahil toplam 29 kemikten oluşmaktadır. Kafatası kemiklerinin beyni içine alan, kafa boşluğunu çevreleyen bölümüne ise biz neurocranium yani beyni çevreleyen bölümüne biz neurocranium diyoruz arkadaşlar. Evet. Kafa kemikleri yani neurocranium kemikleri toplamda 8 adet. Bunları da sıralayacak olursak alın kemiği os frontale yani frontal kemik, duvar kemik os parietale, alt kafa arka kafa kemiği os occipitale, şakak kemiği os temporale, temel kemik os sphenoidale ve kalbur kemik os ethmoidale olmak üzere toplam 8 adet bu kemikleri birazdan sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kemikleri sırasıyla bakalım. Alın kemiği yani frontal kemik dediğimiz bölüm bu tarafta. Parietal kemik, duvar kemik dediğimiz bölüm bu tarafta. <clears throat> Burun kemiğine şu anlık girmiyorum. Onları ayrı viscerocranium diye işleyeceğiz. Biz şu an sadece kafa kemikleriyle ilgilenelim arkadaşlar. Gördüğünüz şu kemik temporal yani şakak kemiği. Burası art kafa, arka kafa kemiği olan oksipital kemik arkadaşlar. Şu gördüğünüz oluşum ise os sphenoidale dediğimiz temel kemiktir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada os ethmoidale var. Şu iç tarafta. Buradan görmesi biraz zor. İçeri tarafta os ethmoidale denilen bir kemiğimiz daha var.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Os frontale, alın kemiği ile başlıyoruz arkadaşlar. Kafatasının ön üst duvarını oluşturur. Arkada parietal kemik ve yanlarda temporal kemiklerle eklem yapar. Etmoid ve sfenoid kemiklerin üzerinde bulunur bu yapı. 3 kısmı vardır. Bunlar squama frontalis, pars orbitalis ve pars nasalis'tir. Sinus frontalis'ler içi hava dolu, sinüs içi hava dolu demektir hatırlarsanız. Mukoza ile kaplı yapılarıdır bu kemiğin. Gördüğünüz kemik arkadaşlar alın kemiğidir. Burası squama frontalis denilen bölümü. Burası foramen supraorbitale yani gözün üstündeki çukurluk delik anlamına gelmekte. Glabella, iki gözün arasında bulunan ortadaki boşluğa biz glabella diyoruz. Burası çıkıntı demektir. Hatırlarsanız spina, spina nasalis yani burun çıkıntısı. Margo supraorbitalis dediğimiz yerde gözün üstündeki köşe anlamına geliyor. Arcus superciliaris dediğimiz bu kaşlarımızın olduğu yeri bize gösteriyor ve bu tarafta da gördüğünüz diğer çıkıntı ise tuber frontale. Bir diğer kemiğimiz olan os parietale'ye bakacak olursak arkadaşlar kafatasının yan ve üst duvarını aynı zamanda çatısını yapıyor bu kemik. Çifttir yani iki tanedir. Dört kenarı ve dört köşesi olan yassı yani planum bir kemiktir. Önde frontal, orta hatta diğer parietal ve arkada oksipital kemik ile eklem yapar bu kemik. İç yüzünde beyni besleyen arteria meningea media'nın geçtiği oluklar vardır ve aynı zamanda beynin venöz kanını toplayan sinus sagittalis superior'un bulunduğu oluklar da bu kemiğin üzerinde vardır arkadaşlar. Os parietale'ye bakacak olursak bu şekilde bir kemik margo frontalis'i, margo sagittalis'i, margo squamosus'u ve margo occipitalis'i var. Gördüğünüz gibi dört köşeli ve dört kenarlı bir kemik os parietale. Bir diğer kemik arkadaşlar os occipitale art kafa veya arka kafa kemiği. Kafatasının arkasını oluşturur. Önde her iki parietal, yanlarda temporal kemiklerle ve arkada sfenoid kemikle eklem yapar bu kemik. Squama occipitalis'in iç yüzü dört boşluktur. Üstteki çukurlara beynin oksipital lobu oturur. Alttakine ise cerebellum yani beyincik oturur. Dış yüzüne ise ense kasları yapışır arkadaşlar bu kemiğin. Kafatası boşluğu cavum cranii ile omurga kanalı canalis vertebralis birbirine bağlayan foramen magnum denilen bir yapı burada bulunmaktadır. Önemlidir. Altını çizin, not alın, yazın arkadaşlar. Bunun içinden ise medulla spinalis geçer. Aynı şekilde yan parçaları birinci boyun omuru atlas ile eklem yapar ve burada foramen jugulare denilen bir yapı vardır ki çok önemlidir. İçerisinden 9, 10 ve 11. kraniyal sinirler dediğimiz önemli beyin sinirleri geçer arkadaşlar. Kesinlikle not alın, altınızı çizin, her yere bunu yazın, yapıştırın ve çalışın. Emin olun eğer ki bu bölümü okuyorsanız veya okuyacaksınız veya ders tekrar yapmak için bu videoyu izliyorsanız bunu ben size altını çiziyorum. Kesinlikle sınavlarınızda çıkacak, bilginiz olsun.
Gördüğünüz kemik arkadaşlar oksipital kemik. Gördüğünüz boşluk foramen magnum ki buraya biz omurga kanalı dediğimiz canalis vertebralis oturacak. Planum nuchale dediğimiz squama occipitale dediğimiz bölümleri var burada. Yine aynı şekilde linea çizgi demek unutmayın. Linea nucha superior burada ve linea nucha suprema burada. Aynı şekilde canalis condylaris'i var burada. Processus jugularis ve canalis hypoglossi dediğimiz yer vardır ki burası biraz önemli. Bunu da not alın arkadaşlar. Burada 12. kafa çifti olan nervus hypoglossus geçer. Bilginiz olsun. Alt kısmı pars basilaris'i burada. Onun haricinde protuberantia occipitalis inferior dediğimiz beynin oturduğu kısmı bu taraf. Üst tarafta fossa occipitalis superior'da beynin oksipital lobu. Alt tarafta ise cerebellum oturuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Aynı zamanda protuberantia occipitalis externa denilen bir bölüm var ki burası dışarıda biraz çıkıntılıdır. Ele gelmektedir. Biz buraya inion diyeceğiz. İlerleyen derslerde size yine ayrıntılı olarak burayı her gördüğümde anlatacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir diğer kemiğimiz ise os temporale yani şakak kemiği. Kafatasının yan kısmını oluşturur ve çift kemiklerdendir. Yani iki tanedir. Önde frontal, arkada oksipital ve sfenoid kemikler, üstte ise parietal ve yüz kemiklerinden olan zigomatik yani elmacık kemikle eklem yapmakta bu kemik. Articulatio temporomandibularis'in çukur eklem yüzü fossa mandibularis de aynı şekilde burada bulunur arkadaşlar. Üç kısımlıdır. Squama temporalis dış kulak yolunun ağzı, porus acusticus externus bulunur. Pars petrosa sfenoid ve oksipital kemik arasına girer. Eminentia arcuata yarım daire kanallarının yaptığı kabartıdır. Bunun içerisinde bulunur. Tegmen tympani orta kulak boşluğunun üst duvarıdır. Pars tympanica dış kulak yolunun işitme ve denge oranı orta kulak kemikçikler ve iç kulak yolunda burada bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz kemik os temporale. Üç köşesi var yukarıda görünen. Sfenoid kemikle yapan köşesi, eklem yapan köşesi, parietal kemikle eklem yapan köşesi ve oksipital kemikle eklem yapan köşesini buradan görüyorsunuz. Fossa mandibularis'i burada, Meatus acusticus externus'u burada, Tuberculum articulare bu şekilde burada ve processus mastoideus denilen yapıda, eklem yapan yapıda bu tarafta. Os sphenoidale temel kemik denilen bir diğer kemiğimizi inceleyecek olursak frontal, temporal ve oksipital kemiklerle eklem yapar. Yani bu kemiklerle komşudur. Corpus ossis sphenoidalis denen cismi yanlarda büyük kanatlarını ala major, küçük kanatlarını ise ala minor ve aşağı doğru uzanan çıkıntısına ise biz processus pterygoideus diyoruz arkadaşlar. Sinus sphenoidalis korpusun üstünde sella turcica yani Türk eğri adı verilen, ortasında ise fossa hypophysialis denilen biz çukurun içerisinde hipofiz bezi bulunur arkadaşlar. Bunu da not alın, altını çizin, özellikle çalışın, dikkatli önem arz ediyor diyorum sizlere. Bunun özel olarak çalışın, bir kenara not edin arkadaşlar. Ala mayor'un üstünde ise nervus opticus'un geçtiği bir kanal bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz bu kanatlara biz ala mayor, şu küçüğüne ise ala minor diyoruz. Burası bunun önden görünüşü, burası dorsum sella yani Arka tarafında, ön tarafında bunun sella turcica dediğimiz hipofiz bezinin içerisinde bulunduğu bir yapı söz konusu. Processus pterygoideus'u görmüştünüz az önce. O da yine aynı şekilde bu kemiğin bir yapısı ve burada bir diğer görüntüde bakacak olursak arkadaşlar optik kanal dediğimiz nervus opticus'un geçtiği yerler bu tarafta. Bu gördüğünüz yer sella turcica, Türkiye dediğimiz yer burası. İçerisinde hipofiz bezi bulunuyor arkadaşlar. Bunu da not edin, not alın, kenara yazın, bilginiz olsun. Os ethmoidale dediğimiz bir diğer kemiğimiz ise kalbur kemik. Burun boşluğu cavum nasi tavanını, göz çukuru fossa orbita ise medial duvarını yapar arkadaşlar. Frontal ve sfenoid kemikle eklem yapar bu kemik. Yatay laminası yani lamina cribrosası ile düşey laminası lamina verticalisi birbirinin 90 derece açıyla keser arkadaşlar bu kemiği. Lamina cribrosa'nın üstünde foramina cribrosa bulunur ki bu yapı içerisi deliklidir ve bu deliklerden ise koku sinir lifleri yani fila olfactoria geçer. Lamina verticalis'in üstünde üst ve orta konkalar bulunur. Concha nasalis superior ve concha nasalis media diyoruz biz bunlara. Crista galli ise dura mater'in dış yaprağının tutunduğu çıkıntıdır arkadaşlar. Dura mater beynin bir zarıdır. Bilginiz olsun. Gördüğünüz yapı os ethmoidale, crista galli burası tutunduğu yer dura mater'in. Lamina orbitalis'i burada. Arka duvarını oluşturuyor demiştik. Margo supraorbitalis'i burada. Cellula ethmoidalis'i burada ve lamina perpendicularis'i var aşağı tarafta. Önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar genel yapılar var. <clears throat> Genel yapılara bakacak olursak şöyle daha iyi göreceğiz. Arkadaşlar önemli bir yapı var burada. Adı pterion. Burası çok önemli bir nokta. Dikkat edin. Neden derseniz bu yapıda bütün yapılar, bütün kemiklerin birbiriyle eklemleştiği bir yapıdır. Yani parietal, frontal, temporal ve aynı şekilde sfenoid kemiğin eklem yaptığı kısım burasıdır. Burası önemli arkadaşlar. Not alın. Biz buraya pterion diyoruz. Yani şunu bilin, pterion denilen noktada frontal, parietal, temporal ve sfenoid kemik eklem yapar. Önemlidir. Aklınızda bulunsun. Aynı şekilde arkada var. Burada yazmamış ama biz buraya da asterion diyoruz arkadaşlar. Asterion da temporal, mandibula ve palatal kemiklerin eklem yaptığı yerdir. Bunu da not alın, aklınızda bulunsun. Gördüğünüz şekil budur. Parietal kemik bu gördüğünüz arkadaşlar. Bu gördüğünüz ise frontal kemik arkadaşlar. Burası sfenoid kemikti. Burası temporal kemik ve arka tarafta oksipital kemik. En dışarıda gördüğümüz çıkıntı ise biz protuberantia occipitalis externa yani inion diyoruz. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Burada gördüğünüz fossa pterygoidea var. Gördüğünüz bu mandibula ekleminin tutunacağı yer. Burada bakın temporal kemik üzerinde.
Processus pterygoideus burada. Arkadaşlar bu şekilde çalışın. Bu video zordur. Emin olun ki çok zorlanacaksınız bu video üzerinde. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Sadece size neurocranium'u yani kafatası kemiklerini anlattım. Şu gördüğünüz yapıyı anlattım. Yarın bir sonraki dersimizde ise sizlere viscerocranium'u yani yüz kemiklerini anlatacağım arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bugün anlattıklarıma çok iyi çalışın. Anatomik terimleri adınız gibi ezberlemeye çalışın. Çok önemli. Bunları ne kadar iyi öğrenir ve şekil üzerinde o kadar çok tekrar ederseniz bu konuyu anlamanız da o kadar çok iyi olacaktır. Tekrardan bilginiz dahilinde olsun. Bu dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp yeni videolarımdan, yeni derslerimden haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı, zili açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla bakın. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.